Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bed Wars oynayacağız ve yanımda kimse yok diyemeyeceğim çünkü yanımda ismi lazım olmayan kişi var. Merhaba, nasılsın? İyi misin?
Merhaba. Evet.
Evet, sesi geliyordur umarım. Gelmiyorsa çok pis rezil oluruz. İsterseniz biz hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partla karşınızdayım. Evet, ismi lazım olmayan kişi. Sana No Name diyeceğim, tamam mı? No Name, sen biliyor musun ben videolarımda video sorusu soruyorum.
Tamam.
Ve bu videonun sorusunun ne olmasını istersin?
Evet. Hiçbir oyunda son seviyeye ulaştınız mı?
Evet, duydunuz. Hiçbir oyunda son seviyeye ulaştınız mı? Ben açıkça söyleyeyim, evet ulaştım. Ama hangi oyun olduğunu şu an hatırlamıyorum ama eminim ulaşmışımdır. Bu arada Turkuaz bize yol yapıyor.
Hayır. Ulaşmış. Gerçi son seviye denemez ama oyunu
Yan base bize yol yapıyor. Çok güzel düştüm aşağı. Failanlar falan. Bu arada arkadaşlar failanlar diye bir videomuz gelmişti. Yani gelmedi diye yorumlara yazmayın diye hiç yazan olmadı ama ben öyle gene söylemek istedim. Şöyle gold var şurada bende. Ama yanlışlıkla bulama attım. Şöyle attım yanına. Turkuaz bize gelecek gibi. Ben şu yatağı hemen saçma sapan bir şekilde kapayım.
Bekle bekle bekle.
Ha tamam.
Olsun olsun, kırma kırma, kalsın orada.
Bunu hemen koy. Tamam, geldik Turkuaz arkadaşımız. Turkuaz mı onlar, mavi mi? Turkuaz, tamam.
Biraz abi fazla koyu onun olması için.
Bak şimdi böyle çıkayım adamın yanına.
Adamın artık oradan bomba indirmesi işe bile yaramaz yani.
Evet, adam şu üst tarafa düştü. Alttan şöyle alalım. Adam bizim base'den aşağı mı atlıyorsun? Adam arkada, base'in arkasında 5 canlı duruyor. Evet arkadaşlar, size şeyi göstermeyi unuttum. İnceleme yaptım ama yine de göstereyim diyorum. Yatağımız kırıldı ama neyse, şu adamı oradan, tamam. Gerçek hareketler ve kılıç çok güzel.
Geliyor bir de.
Ha tamam. F5'te baksana sen de. No Name. Bak çok güzel değil mi? Böyle kılıcı savur F5'te.
Efsane yapmış Craft Rise. Yani, yapanların, yardımcı olanların hepsinin eline sağlık diyorum. Şuradan hemen demir kılı şeyimizi alalım, demir set. Şunu biraz daha blok alıyorum. Böyle demir attım kenara. Ama F5'te oynayamayacağım için şu adam şu an bize gelecek kesin. Şöyle bir <laughs> sur çekiyorum adama. Tam hiç bulaşma adama şu an. Ben bulaşmıyorum. Ya bulaşacaktım, vazgeçtim. Tahtayla çıktı ya.
Aa, benim canım az.
Tamam geç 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 içeri geç. Gold vardır orada. Gapple al. TNT patlattı adam. Adamda gereksiz olan her şey var. Helal helal. Gold lazım sana. Gold lazım. Al al.
Bende fazla bir şey var ya.
Tamam Gapple al kendinden mi?
Alayım. Her şeyi aldım.
Atıyorum full ben oraya gel.
Çok da hızlı
Çılgın madenci mi?
Evet.
Aa, Turkuazlardan biri oyundan çıkmış.
Ölmüş olabilir.
Ama
Adam var, adam var.
bizim base'de mi?
Evet. Ben öldüm bu arada.
Aa, kötü olmuş. Ben de burada hiçbir şey yapamayacağım. O zaman arkadaşlar hiçbir şey yapamayacağım. Belli zaten, şu adama dalıyorum. Sonra ikinci parta geçiyoruz.
30 saniye
Evet öldüm ve ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar üçüncü parttayız yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Umarım bu videoda maç kazanabiliriz. Bu arada bu videonun ikinci çekişimiz bu. Biz bu videoyu
Biz bir tane maç kazandık ama.
evet bundan önce bir tane maç kazandık. Dün yaptık ama sonra videoların kayıtları falan böyle birbirine karıştı full.
Kayıt gitti.
Öyle gitti işte. Keşke gitmeseydi. Gitmeseydi win aldığım tek videom olacak diyecektim. Başka bir tane var. Doğru. Ama ilk Bed Wars win'im olacaktı.
Hangi maçta kazandın ki önceden?
Fail videosu vardı benim bir tane. Onda.
Böyle çıkacağım. Bir tane fail videosu atmıştım. Kanalda görebilirsin hatta. Sonunda win almıştım. Skywars win'i. Ama hiç Bed Wars'ta win almadım diyemem. Normalde aldım tabii ki. Normal oynadığımda aldım da şeyde almadım hiç. Arkadaşımla. Zaten benimle o kadar çok yani arkadaşlarım da genelde Minecraft oynamıyorlar. Hesapları yok.
Zaten bir ben varım galiba.
Yani sadece sen varsın. Arkadaşım yok. <laughs> Aa, adamlar camla çeviriyor etrafı.
Alev topunu falan mı almış? Yoksa hiçbir iş yerine yaramayacak hocam.
Bir tek TNT'ye işliyor diye biliyorum ben.
Alev topunu da durdu.
Oha, vuramadım adama. Alev topunu da mı durduruyor?
Ben hatırlamıyorum ama galiba. Hangi güncellemeyi alayım?
Efendim? Ha. Çılgın madenci ya da zırhları al. En önemli ikisi zaten onlar.
Yok, yetmiyor.
Adam geldi. Tamam, bir güzel kestik.
Aşağı düşseydim çok kötü olurdu.
Evet. Şuradan hemen kendime şunları şuraya atayım. Zırh alacağım ben kendime, tamam mı?
Tabii.
Ne?
Taklarını.
Yok, kıramadım. Şuradan hemen şunu alayım bir tane, sonra şu ve bunlar. Yalnız şu şu diye konuşuyorum ama yani geliyorlar. Hemen kendime demir bir tane zırh alıyorum. Şunları chest'ime koyuyorum. Tamam. Adamları araştırıyorum ben. Gene. Bu arada ortaya giden takım var mı?
Ortaya yol yapayım mı?
Hemen ben yapıyorum. Şu yan turkuaz, yan mavi takım mı?
Turkuaz onlar.
Turkuaz oyunda değil ki.
Mavi o zaman. Orası turkuazın odası ama.
Evet, biraz açık. Adam bizim base'deydi bu arada. Bir güzel.
Ben aşağı düştüm.
Tamam o zaman. Arkadaşlar 3. partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 3. partta ya da 4. partta herhangi bir parttayız. Bir şey partındayız ama parttayız işte. Bu arada yan yana gelince böyle fazla fazla arkadaşınıza da geliyor, size de geliyor. Onu da söyleyeyim, fazla gelmiyor da ikinize de eşit dağılıyor. Tamam o zaman ben hemen böyle şu bloklarımı alıyorum. Gold bırakıyorum base'e bir tane.
Ben yan base'e doğru gidiyorum. Adam da bana geliyor. Şimdi kırayım böyle. Tamam, adam güzel. Bana yol yapmış. Teşekkür ederim.
Bekle, bizim yatak açık. Bak.
Evet, ben öldüm de yatak sende mi bende mi?
Geliyorlar.
Tamam, hemen bir tane kılıç aldım.
Ben bu adamla kapışırım, sen bir şeyler al o sırada. Hatayla kapattı. Bir saniyede kıramaz.
Ama TNT'si var. <laughs> Adam team yapıyor. Uğruyoruz ona. <laughs> Team olmayın arkadaşlar. Kötüdür. Hile de kullanmayın. O da kötüdür. Oh.
Bir adam bildiğin ben adama bir şey falan yaptı.
Evet. Öldüm. Sen?
Ben
Evet arkadaşlar. Maalesef bu videoda win alamadık.
bir tane daha gidelim.
Tamam. Hadi. No Name'in hatırına bir tur daha giriyoruz. Video uzun olacak biraz. Farkındayım. 15 dakika gibi bir şey olacak ama No Name'in hatırına girelim.
Hayır.
Evet arkadaşlar, son partta karşınızdayız. Hiç win alamadık. Ama bu turda alabileceğimizi sanıyor muyum? Alabiliriz bence ya. Zorlasak alırız. Şuradan orada gene şu animasyonu göstereyim size. Çok güzel ya. Hayran kaldım şu an. Şöyle hemen marketimizden bloklarımızı alalım. Bu arada hatırlatma yapayım. Videonun sorusu No Name'in de dediği gibi hiçbir oyunda 100. seviyeye ulaştınız mı?
Son seviyeye.
Evet, son seviye. 100. seviye olunca ulaşmışsınızdır da doğru, son seviye. Konuğum oldu, benden iyi biliyor <laughs> şeyleri.
Sen git. Yan base yol yaptım. Yatak açık.
Ben zaten şu an yatağı kapalı.
Şuradan hemen. Orada bu dans modunu nasıl açacağınızı göstereyim. Buradan mod ayarlarına tıklıyorsunuz. Install gidiyorsunuz. Burada dansları, gerçekçi hareketleri aktifleştiriyorsunuz. O kadar. Bu kadar kolay bir şey. Nasıl mod plak şeyini açacağım biliyorsunuz ayarlardan. Kontrole, kontrollerden burada dans menüsü var. Buraya tıklayıp herhangi bir tuşa tıkladığınız anda o tuş sizin şeyinizi açıyor. Adam gene gıcık olduğum tipte. Demir kılıcı var. Boşa gitsin o kılıcı. Gidemedi. Adam base'de şu an. Karı mı gidiyor? Arkadaşı geldi.
Ben öldüremem muhtemelen ama aşağı atarım.
Arkadaşı geldi, yatağı kırıyor şu an. Çok pis geldi adamlar ya. O adamı alalım biz. Sonra yeşiller. Aa! Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence güzel bir video oldu. Hiç win alamasak da eğlenceli bir video oldu. Bu arada arkadaşlar bu videoya No Name'in hatırına 10 like, bak sadece 10 like istiyorum. 3 like, 4 like, 5 like değil, 10 like. Eğer 10 like gelirse size bir CR çekilişi de yapmayı planlıyorum. RC miydi, CR miydi? Unuttum. Her neyse. Çekiliş yapacağım. 15 RC ya da 10 RC gibi bir çekiliş yapacağım. O da canlı yayında gerçekleşecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve hoşça kalın.